Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Şöyle çekim esnasında daha anlaşılır olsun diye aynı markanın yeşil ipiyle çalışacağım. İlmeklerimizi iki şiş üzerine atacağız. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum, şişlerimi ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim için herhangi bir ilmek sayısı gerekmiyor. Dilediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. Tek ya da çift fark etmiyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Bu modelde dikkat etmeniz gereken şey, modelimiz yanlara doğru genişliyor. Bayağı da genişliyor. Çıkaracağınız ilmeği ona göre atmanız gerekiyor. Evet, şöyle yine de biz sayalım çıkardığım ilmeklerim 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Şöyle bana bu kadar yeterli modeli anlatabilmek için. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimi de alayım. Şişimin birini çıkarıyorum ve başlayalım. Ben direkt modele geçeceğim. Lastik geçmeyeceğim alt kısmına. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimden sonra sıradaki ilmeğimin şöyle arkasından ilmeğimi çıkardım. Bir doladım. Daha sonra bu ilmeğimi düz olarak ördüm ve çıkardım. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeğin arkasından bir ilmek çıkardım. Bir doladım. İlmeğimi ördüm. İlmeğin arkasından ilmek çıkardım. Doladım ve ördüm. İlmeğimin arka kısmından bir ilmek çıkardım. Bir doladım ve ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelimizin ilk sırası bu şekilde.
Bu modelin alt kısmına dilerseniz lastik geçebilirsiniz ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz gördüğünüz gibi. Bu arada modeli arka yüzden kurmuş olduk şu anda. Modelin arka yüzündeyim. Son iki ilmeğim. Doladım, ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Arka yüzden modelimizin ilk sırasını oluşturduk. Modelin ön yüzündeyim. Bu modelde kenar ilmeklerimizi de örmemiz gerekiyor. Yoksa kenar kısımlar çekme yapabiliyor. Kenar kısmını da ördüm. Şöyle bakın, ilmeklerim üçlü gruplar halinde üçer üçer öreceğim düz olarak. Üçünü bir düz ördüm. Şöyle üçünü bir düz ördüm. İkinci sıramız da bu şekilde. Üçer üçer ilmeklerimizi düz örüyoruz. Şöyle ilmeklerimi ayarlayayım. Modelimizin ikinci sırasındayız. Şöyle sonuncuyu yapıyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, ikinci sıradan sonra bu şekilde bir görüntü oluşuyor modelimizde. Devam ediyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Yine şöyle kenar ilmeğimi öreceğim ki kenar kısımlar dediğim gibi çekme yapıyor diğer türlü. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Daha sonra sağ şişimdeyken aynı ilmeği bir kere daha ördüm bakın. Sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Daha sonra bu ilmeği de bir kere daha örüyorum. Modelin 3. sırası bu şekilde. Modelimizin her sırasında bir işlem var. 4 sırada bir kendini tekrar ediyor.
Evet, şöyle son ilmeğimi yine ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin 3. sırası da bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Yine kenar ilmeğimi burada örüyorum ki kenar kısımlar çekme yapmasın. Şimdi modelimizin son sırasında da bakın şu şekilde ilmeklerimizi genişletip düz olarak örüyoruz. Genişletiyorum. Düz olarak örüyorum. Bakın şu şekilde asılıyorum ve örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modelimizi bir kez tekrar ettik. Şimdi arka yüzden tekrar ikinci modelimizi kuracağız. Modelin arka yüzündeyim. Yine şöyle kenar ilmeğimi de örüyorum. Tekrar ilk başta yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. İlmeğin arka kısmından ilmek çıkardım. Doladım. Bir kez ördüm. Arka kısmından ilmek çıkardım. Doladım ve ördüm. Tekrar model kuruyoruz. İkinci modelimizi. Evet, ben bu sıramı geçip geliyorum. İkinci modelimin birinci sırasını geçtim. Şu anda ön yüzdeyim. Yine şöyle kenar ilmeğimi de ördüm. İlmeklerimizi üçlü olarak düz örüyoruz.
Evet, sıramı geçip geliyorum. Sıramı geçtim. Modelimiz zaten anlaşılmaya başladı artık. İkinci modelin üçüncü sırasındayım. Yine kenar ilmeğimi de ördüm. İlmeğimi örüyorum. Daha sonra sağ şişimdeyken ilmeğimi bir kez daha bu şekilde örüyorum. İlmeğimi düz ördüm. Sağ şişimdeyken bir kez daha ördüm. Evet, bu sıramız da bu şekilde. Devam ediyorum. Ön yüzdeyim. İkinci modelimin son sırası olacak bu. Yine şöyle kenar ilmeğimi ördüm. Daha sonra bakın bu ilmeklerimizi şöyle esnetip düz olarak örüyoruz. Bu şekilde esnetiyoruz. Düz olarak örüyoruz. Evet, modelimiz bu kadardı. Birlikte iki kez tekrar ettik modelimizi. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Evet, modelimiz iyice belirginleşti. Dediğim gibi kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim. Onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin büyük hali bu şekilde. Şöyle esneyen bir model. Dediğim gibi alt kısmına bence lastik geçmenize gerek yok. Bu şekilde de kullanılabilir. Şöyle esneyen, çok hoş, tam yazlık bir model. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Modelin arka yüzü bu şekilde. Arka yüzünü de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel etol şal olur. Yine yazlık iplerle, yazlık bluzlarda kullanabilirsiniz. Eğer daha salaş olmasını isterseniz şiş numaranızı kalın tutabilirsiniz. Ben 3 numarayla örmüştüm. Şiş numaranız daha kalın olursa daha salaş bir görüntü elde etmiş olursunuz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.